Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir haftayı D H'da geride bıraktık. Sizler Deha dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Deha dizisinin reytingleri ne durumda? Herhangi bir şekilde arkadaşlar dizimizde e, bir veda yaşanacak mı? Erken final olma olasılığı var mı? Dizimizin reytingleri biliyorsunuz sezon başladığından beri gerçekten iyi, iyi durumda ve böyle giderse önümüzdeki sezon bile şimdiden devam kararı alabilir. Peki sizler arkadaşlar Deha dizisi herhangi bir şekilde erken final yapmasın, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Bakalım yeni bölümde D H'da bizleri neler bekliyor olacak? Cesur ölerek diziye veda mı edecek? Cesur karakterin sonu nasıl olacak? Ve biliyorsunuz hakim karakteri yaşadığı ortaya çıktı. Cesur'un konusuna gelirsek arkadaşlar Cesur'u Esme kurtaracak ve biliyorsunuz arkadaşlar son sahnede Esme Cesur'un yanına geldi ve Karga ile karşı karşıya geldiler. Karga gerçekten Esme'ye bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Çünkü ilk görüşte belki de Esme'ye aşık oldu. Esme tabii ki de arkadaşlar oraya gelmeden önce polislere haber verdiğini düşünüyorum. Ve o esnada da bir anda polisler gelerek herkes kaçacak. Belki de Cesur da kaçacak. Bakalım neler yaşanacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.